Merhabalar. Ders çalışma kampüsüne hoş geldiniz. Yepyeni bir günde karşınızdayım. Bugün ikisinde beraber matematik dersi sınav çalışması, ay ders çalışmasını çekiyoruz. Videomuza başlamadan önce like atmayı, abone olmayı, yorum yapmayı ve bunları paylaşmayı unutmayınız. O zaman videomuza başlayalım. Kağıdımızı atalım. Atalım kağıdımızı. Bunu da alttan çekelim. O zaman matematik dersi ders çalışması başlıyor. Birinci sorumuz. 3 tane soru olacak ama zor. Bu sınav çalışması olsaydı 5 kağıt olurdu. Bir tane problem bakın. Bir tane problem kocaman kağıdı kapladı yazmak. Neyse. Bir hamsi yüzme yarışında 3'te 5'ini koştuğunda yorulup dinlenmiştir. Aksolot ise yavaşça giderek yarışı %100 bitiriyor. Hamsi'nin bitirmesine ne kadar kalmıştır? Evet. Kimler böyle problemleri sever? Ben severim. Şimdi soluklanayım. Bağırarak girdim ya. <laughs> Şimdi ilk önce burada bu soruyu yüzde yaparak cevaplayacağız. Şimdi yüzde yazmak için ne yapmamız gerekiyordu? Paydanın yüzde olması gerekiyordu. Fakat burada 5. Bizim paydamız küçük olursa ne yaparız? Ne yaparız? Genişletiriz. Dar kesim yapmak yerine geniş, şaka şaka. <laughs> Şaka şaka. Evet, genişletiriz arkadaşlar. Fakat iple değil. Çarparak genişletiriz. 5 ile kaçı çarparsam 100 yapar. 20'yi çarparsam. O zaman şöyle ya. Tövbe tövbe. Buraya 5 yazdım. Ya bu kalem niye bozuk bugün ya? Bakın matematiği kalem bile sevmiyor. Ben ne yapayım? 20 tekrar 20 eşittir eşittir. Burası alt aşağısı 100 oldu. Üstümüz ise yani pay kısmı da 60 oldu. Şimdi ise arkadaşlar biliyorsunuz burada bir de yüzde vardı. Şimdi burası %60 oldu. Burası ise %100 oldu. O zaman ne yapacağız? 100'den 60'ı çıkartacağız. Kaç olur arkadaşlar? %40 olur. Yani arkadaşlar Hamsi'nin yolu bitirmesine %40 kalmıştır. %40 yolu kalmıştır. Bu kadar yol yürümesi gerekir arkadaşlar. Hemen öbür kağıdımıza geçelim.
Evet. Yeni konularla geliyorum. Tonguç gibi değilim. Bir saatlik videolar çekmiyorum. Ne gerek var bir saate? Hangi öğrenci bir saatlik video izlesin? Tövbe tövbe. Reklam da yapmıyorum. Kanalın adını vermiş olabilirim. Ama asla reklam yapmam. Bir ürün denerim ama reklamını karalarım. Bu kalemler ile. Bir balıkçıda %50 orkinos. Oo. Hiç etini yemediğim ama en çok etini yemek istediğim balık orkinos'tur. %75 palamut ve %1 tam %15 karides vardır. Sizce en çok hangi deniz canlısı vardır? Evet. En çok hangi deniz canlısı? Şimdi bunları nasıl yaparız? Yüzde ile. Burada ne demiş? Bunu kullanıyorduk. Bunu kullanmaya alışmışım ama bu daha güzel. Nice one. Ve çalkalaması da keyifli. Şimdi burada %50 yazıyor. %50'yi yazdık. %50. Burada kaç yazıyor? %75. Aşağısı da 100. Direkt %75 olarak yazabilirim. Ama bunu bulmam gerek. Şimdi ne yapacağım arkadaşlar? 15 15 15 ile arkadaşlar şeyi 100'e gelmeye çalışacağım. Şimdi 15 ile 100'ü elde edebilir miyiz? Edemeyiz. Evet arkadaşlar, eğer ki sayarsanız 105 olur. Daha onluğa gelmeden. Bu yüzden bizim ne yapmamız gerekir sizce? Biz az önceki soruda ne yapmıştık? Sadeleştirmiştik. Bazen de sade dondurma yememiz gerekir. Şaka şaka şaka. Tabii ki de sadeleştireceğiz. 15'i kaç ile sadeleştireceğim bir düşüneyim. Ya da kaç ile sadeleştirmeliyim? Bir düşünmeniz için bir zaman bırakayım. 3 ile. 3 ile sadeleştireceğim. Ne yapacağım? Ah. 15'i 3 ile sadeleştireceğim. Yani nasıl yapıyorduk? Yanlış yazdım. Karala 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 karala. Heh. 15. Aşağıya yazıyorlardı. Neyse. İşlem için öyle. Buraya 3 5 15 0 0 3. Heh. Şimdi burada ne oldu? 5. Şimdi 5 ile kaçı çarparsam 100 yapar? 20. O zaman 5 ile 5 çarpı 20 eşittir kaç yapar? 100. Burayı hallettik. Üstte de 1 vardı. Ha, 10 da 1'i de 20 ile çarptık. Kaç oldu? %20. Peki en çok hangi balıktan varmış? Palamuttan varmış. Palamut sevenlere buradan selam olsun. En çok palamut vardır. Kırmızı kalemle yazalım. Kırmızı kırmızı. <laughs> En çok palamut vardır. Nokta. .com.tr. Ve son sorumuz, üçüncü soruya geldik. 6 tam 6'da 1 birleşik kesire 10'da 30 36 36 bölü 10'u da tam sayılı kesire çeviriniz. Oo. Bu da zor bir soru ya da kolay kolay kolay. Bu kolay bir soru. Şimdi biz bu sayıyı ilk önce yazalım şuraya. Çalkala. Bandis bastır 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 bastır. Çok fazla geldi. Çok fazla geldi. Ne? Neyse. 6. Abo çok akıtıyor. Hı? 6 6 1. Şimdi bu ile bunu çarpacağım. Bunun ile toplayacağım. 6 kere 6 36. Dede amcamın bıyığı yolda kaldı. Çöpçü aldı gitti. Amcam sakalsız kaldı. <laughs> Bir de bir ile topladım. 37. Kaçmış? 6 bölü 37. 36'yı da 10'a, yani 36'yı da tam sayılı kesire çevirecekmişiz. 36'yı ne ile sadeleştirirsem olur? 6 ile. Çok basit bu da. <laughs> Niye bu kadar mürekkep akıtıyor bu kalem ya? Bakın ben ne zaman matematik videosu çeksem kalemlerime bir şey oluyor. Çok mürekkep akıttı. Neyse. Heh, bu. Tamam. 6 ile böldüm. Aşağıya çektim. Eşittir dedim. Yaptım. Kaç oldu? Cevap 10 çıktı mı? Yok. 6. Nasıl oluyordu ya? Dur kafam karıştı. He, 6 oluyor cevap. 6. O zaman ne oluyormuş? 10 10 6 6. Böyle oluyormuş cevap. Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber kalemimin mürekkebini akıttık. Şaka şaka. Bugün sizinle beraber matematik dersi ders çalışması videosunu çektik. Umarım beğenmişsinizdir. Hadi görüşürüz.